Rahman suresi Kur'an'daki en şiirsel, en vurucu surelerden biri. Hem rahmeti anlatıyor hem korkuyu. Hem yaratan Allah'tan bahsediyor hem de sorgulayan Allah'tan. İlginçtir, insanlara değil cinlere de hitap ediyor ama en çok sana soruyor. Gerçekten bütün bunlar olurken hala mı yalanlarsın? Rahman Kur'an'ı öğretti. Bak, Kur'an öyle bir kitap ki içinde zorla iman ettirme yok ama öğreti var. Seni yükseltmek isteyen bir öğretmen gibi ama öğrenci derse girmezse, bugün bazı insanlar hala ben nereden geldim diye sorgularken senin bir beyin, bir ruh, bir vicdan sahibi olduğunu hatırlatıyor. Sen bunu hangi laboratuvarda sipariş ettin? Telefonunun şarjını yüzde bire düşürünce panikliyorsun ya, güneşin şarjı bitseydi ne yapardın ama hala mı yalanlıyorsun? Annenin sabah sana kahvaltı hazırlamasını nimet saymıyorsan sen bozulmuşsun. Birini sevdiğinde kalbinin çarpmasını kim programladı? Hala hayattaysan, hala umut varsa bu bir tesadüf değil, rahmettir bu. Bazıları sadece namaz kılıyor musun diye sorar ama insan mısın diye sormaz. Din sadece şekil değil, kalp olmadan ibadet tiyatrodur. Rahman suresi sana kork değil fark et diyor. Şekle değil içe çağırıyor. Kuru dindarlık değil, diri bir farkındalık istiyor. Bu sureyi otuz bir defa aynı cümleyle bitiriyor. Febi eyyi alâi rabbikuma tukezziban. Çünkü unutuyoruz, çünkü alışıyoruz ve bazen ancak tokat gibi tekrarlar bizi uyandırıyor. Kur'an'da bu kadar tekrar edilen başka bir ayet yoktur. Hem bir uyarı, hem bir hatırlatma, hem de bir tefekkür çağrısıdır bu tekrar. Sor kendine, şu an bile nefes alıyorsun. Bu nimeti kim verdi?